on bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde Antalya Varsak Mal Pazarı'ndayız. İsminiz?
Sezai Kas.
Sezai Kas Bey. Burada pazara kendi ürettiği mallarını getirmiş, tanıtım amaçlı sergisini açmış. Sergide hangi hayvanlar? Bunlar hangileriydi?
Bunlar Anadolu pırıt karışımıdır.
Anadolu pırıtları. Bunlar yani merinoslarla çiftleşip
Karışımıdır.
karışıp ona ne diyor? Anadolu'ya adapte olmuş Mer, merinos'a pırlak veya pırıt denir.
Pırlak derler. Evet, evet. İki buçuk aylıktır.
İki buçuk aylık bunlar. E bayağı koyun olmuş, koç olmuş bunlar.
Yeme düşmüştür, yemiyorlar.
Yemiyorlar. Yani sütten kesilmiş.
Annesinden ayrılmış.
Görüyorsunuz ne kadar hızlı büyüdüğünü fark ediyorsunuz sayın izleyiciler. İki buçuk ayda e, yem yemeye başlamış ve büyük, neredeyse kesimlik hale gelmiş neredeyse, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani kuzu eti dediğiniz zaman kaç aylık?
Canlı ağırlığı otuz otuz beş kilodur.
otuz otuz beş kilo canlı ağırlık.
on altı on yedi kilo eti çıkar.
on altı on yedi kilo et çıkar. Burada da Karacabey
Burada Karacabey'dir.
e, Merinos cinsi var.
beş aylıktır.
beş aylık.
altmış beş yetmiş kilo arasında değişir. kırk kilo eti çıkar.
altmış beş yetmiş beş kilo arasında canlı ağırlık var şu anda beş aylık. Ya bunlar da kırk kilo canlı e, e, et, karkas et çıkar sayın izleyiciler. Bunlar da bayağı hızlı büyüyen cinsi.
Evet.
Eti, yünü değerlidir.
Değerlidir.
Hızlı büyür. E, biliyorsunuz kuzu eti çok pahalı. Keçi etinden de fazla pahalı. Bu da bildiğimiz biraz önce çektik plevna cinsi koyun. Yüksek ayak. Yüksek ayakları yüksek, ince. Değişik bir ırk. Mor koyun. Bunlar kombine ırk olarak geçiyor değil mi?
Evet, kombine
Yani eti, sütü, yünü için beslenen hayvanlar, e, kuzularına sütleri yetiyor diyor.
fazlasıyla.
Fazlasıyla yetiyor. Bunlar neydi?
Bunlar da Çine çaparı, Anadolu Merinosu kırmasıdır.
Çine çaparı, e, Merinos'tan kırma Çine çapar deniyor bunlara.
Evet.
Yani pırıtın bir cinsi, değişiği.
Onda da et ve süt ırkı fark eder, çok farklıdır.
Peki
Verim farklıdır.
e, koyun alma ihtiyacı hisseden veya koyun beslemek isteyen insanlar nereye gelsinler? Siz nerede?
Pınarlı Çamköy'de oturuyorum.
Antalya Pınarlı Çamköy'de oturuyorsunuz.
Antalya, Aksu Pınarlı Çamköy'deyim.
Aksu Pınarlı Çamköy'de gelip sizden
İsmim Sezai Kas. Ufak bir çiftliğim vardır. Her türlü hayvan bulunur.
her türlü küçük baş üzerine.
Küçük başta var, büyük başta vardır benim.
O sen o zaman komple ya. Senin için bir komple bir şey ya.
Var. Var.
Türkiye ya.
Aynı zamanda süt, peynir, yoğurt hepsini satarız.
Evet. Süt, peynir, yoğurt ihtiyacı olan da gelsin.
Hepsi bulunur. Keçi peyniri, koyun yoğurdu, koyun inek yoğurdu, inek sütü ne isterse var.
Oldu. Teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok. Bir şey değil.